Kalenin dibinde taş ben olaydım. Kalenin dibinde taş ben olaydım. Gidene gelene, gelene gelene yoldaş.
Çok söylüyorlar mı? Veyahut da böyle bir yerlerde yemek yerken falan bir dakika kardeşim falan. İngiltere'de yaşıyorsunuz ama e, vatandaşlarımız orada da var ve çok sık gidilen de e, bir yer.
Evet, evet.
Nasıl tepkilerle karşılaşıyorsunuz?
Ya şimdi öyle bir şey var ki, hani mesela şimdi bir akıllıya kırk gün deli demişler. O insan da artık ya ben gerçekten deliyim diye inanmaya başlamış.
Siz de inanıyorsunuz <laughs> artık.
Yani şimdi ben her girdiğim yerde Ahmet Kaya yok sen Ahmet Kaya'sın, estetik yaptırdın, şu oldu bu oldu deyince insanlar, yani ben de artık inanmaya başladım. Ben neyim yani? Gerçi ben Ahmet Kaya'nın e, şarkılarını kendi şarkılarımla yaşatıyorum. Efendime söyleyeyim, Ahmet Kaya'nın ruhunu ben kendi içimde, beynimde yaşatıyorum yani. Ben ama tabii ki o çok büyük bir usta. Zamanında çok büyük izler bıraktı Türkiye'de.
Çok.
Çok güzel şarkılar yaptı. Ondan sonra ona hayranlık ben de duyuyorum tabii. Ama işte neticede Abi Ahmet Kaya, ben de Hasan Emrecan'ım yani.
Elbette.